Arkadaşlar herkese uykusuz balıkçılardan selamlar. on altı Aralık Salı akşamı altı on iki turunda yaptığımız Çinokop avı. Arkadaşlar yine çinokoplar sel oldu. Hayat abi neler düşünüyorsun?
Gerçekten bugün çok mutluyum. Gel şu verimliliği gerçekten hayal edememiştim.
Evet abi.
Şu an çok mutluyum. Gerçekten şu an bir tane balık daha yakaladığımı düşünüyorum.
Ah! Aman aman.
Bekle.
Evet abi.
Dur bekle.
Bekliyorum, canlı yayındayım.
Şu an şu an şu an bekle.
Hadi Hayat abi.
Şu an çekiyorum.
Evet.
İnanmayın bence.
Yok gelmedi, onu düşürdü.
Şu an dur. Dur. Dur bekle.
Veya videoyu uzatamam.
Bekle.
Arkadaşlar aman diyoruz, kimse görmeden. Aman. Apocuğum sen neler düşünüyorsun?
Kimse görmedi.
Çok iyiydi abi.
Geldi abi, geldi geldi.
Mükemmel bir balık var.
Aa arkadaşlar pardon pardon pardon. Apocuğum şu ağzını bir açar mısın? Burada da Apocan bir katliam yaptı.
Efendim. Efendim. Efendim lütfen burayı çeker misin?
Arkadaşlar çekeyim abi hadi.
Burayı çeker misin? Lütfen burayı çeker misin?
Evet evet. Evet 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 evet.
Bugün gerçekten Boğaz gerçekten çok verimli.
Evet abi Haliç'teyiz bu arada arkadaşlar, Haliç'teyiz.
Çok verimli. Çok mutluyum.
Haliç'teyiz.
Yani bakalım inşallah boş gelmez tabii. Şu an bir ağırlık hissediyorum.
Evet. Evet abi devam edelim, video çok uzuyor.
Şu an evet.
Var mı bir hareket, yok mu?
Yani şu an bir hareket olduğunu düşünüyorum.
Evet abi artık gelsin, bu kuyudan mı çekiyorsun?
Evet. Evet! İşte bu!
Evet.
İşte bu!
İstavrit geldi arkadaşlar.
Evet, istavrit geldi.
Arkadaşlar uykusuz kalın, bizde kalın.
Çok verimli.